Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Edge'de ekran yansıtma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. H D M I kablosu ile bilgisayarınızı bağlayarak direkt olarak ekran yansıtabilirsiniz. Yani bilgisayarı e, televizyona bağlayarak bunu yapabilirsiniz. Ekran yansıtma işlemi uygulayabilirsiniz. Onun dışında kablosuz yansıtma özelliği varsa kablosuz da yansıtabilirsiniz. Hem bilgisayarınızın hem de televizyonunuzun böyle bir özelliği varsa siz de e, Microsoft Edge tarayıcınızın ekranını kolaylıkla yansıtabilirsiniz. Nereye? Tabii ki televizyonunuza. E, bunun için ekran yansıtma özelliğini bilgisayarınızda açmalısınız. Televizyonda da açmalı ve ikisini birbirine eşitlemelisiniz. Bu sayede e, Microsoft Edge tarayıcınızın ne yapıldıysa televizyonda da aynısı olacaktır. Yani ekran yansıyacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.